Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Günlerden bir gün karnı acıkan bir köpek yavrusu dağda avare avare dolaşırken yanına bir kurt gelmiş. "Ey köpek yavrusu, ben seni yerim" demiş. Köpek yavrusu "Yapma etme, önce benim karnımı doyur da ondan sonra ye" diye yalvarmış. Bunun üzerine kurt acımış ve "Tamam tamam, o halde benim peşimden gel" demiş. İkisi birlikte giderken bir çiftliğe denk gelmişler. Kurt "Bak şimdi ne yapacağım izle" demiş ve hızlıca koşup bir buzağı yakalamış. Böylece köpek yavrusunun da kendisinin de karnını bir güzel doyurmuş. Oracıkta oturup biraz dinlenmişler. Daha sonra kurt köpek yavrusuna "Ben doydum, şimdi seni yiyemem, var git yoluna" deyip köpeği bırakmış. Köpek yavrusu sevinmiş, etrafta dolaşmaya çıkmış. Aç bir kediyle karşılaşmış. Ona "Ey kedi, ben seni yerim" demiş. Kedi "Yapma köpek yavrusu, yapma, karnım çok aç. Önce beni doyur ve sonra ye" demiş. "Tamam" demiş, "beni takip et." Biraz yol aldıktan sonra bir deve sürüsüne rastlamışlar. Köpek yavrusu "Ben şimdi ne yapacağım bir seyret" demiş ve devenin ayağını dişlemek isterken bir de ne olsun? Deve onu tepivermiş. Köpek yavrusu yere düşüp yaralanmış ve bütün gücünü kaybetmiş. Kedi bir ağacın dalına çıkmış ve oradan seyrediyormuş. Boyundan büyük bir avın peşine düşen köpeğin haline bakıp da gülüvermiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri dinleyene, biri anlatana yani bana, biri de karnı acıkanların başına.